Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay. Aşk ve Gözyaşı'nın ikinci bölümünü konuşacağız bugün. Bir eksiğimiz var, Güneş işleri sebebiyle bu bölümde bizde olamayacak. Üçüncü bölümde yalnız tekrar bize katılacak. Bu seferlik tek başıma yapacağım bu işi. Bölüme girmeden önce küçük bir haberim var. Yakın zamanda diziyle ilgili şöyle bir söylenti çıktı. Bölüm 6. bölümde final verecek dediler. Tabii yüksek bütçelerdi, izlenme seviyeleriydi, reklam gelirleriydi. Artık yapımcılar ve kanal kolay vazgeçmeye başladı dizilerden. Çoğu insanın da söylediği gibi Türkiye'de televizyondaki dizi sektörü artık çökmek üzere. Ne dakikalar ne reklamlar ne de oyuncuların artık bu anlamsız inanılmaz fazla istedikleri bütçeler kaldırmıyor televizyonu. İnsanlar da bu saçma sapan konuları da izlememeye başladı açıkçası. Platformlar özellikle daha uygun fiyatla daha çok içerik sunmaya başladığında insanlara. Bakalım nereye kadar gidecek bu iş. Bunun yanında yurt dışına da gönderiliyor biliyorsunuz Türk dizileri. Yurt dışında inanılmaz bir izlenme oranları yakaladı Aşk ve Gözyaşı. Hani bu iptal edilecek ya da yayından kaldıracak söylentilerinin hemen üstüne de yönetmen değişikliği haberi geldi. Engin Erden yönetiyor şu an diziyi fakat 5. bölümden sonra Çağatay Tosun yönetmeye başlayacakmış diziyi. Hani bu dizi iptal olmadan yönetmen koltuğunu bırakıyor mu anlamına geliyor, yoksa diziyi yurt dışına daha iyi pazarlayabilmek için ve kanalı tutunabilmek için farklı bir yönetmenle farklı bir bakış açısıyla mı yürütmeye çalışacaklar? Bilemiyorum. Ya dizi iptal olacak ya da devam edecek yani. Bakalım 6. bölümde cevabı alacağız. Gelelim ikinci bölüme. Birinci bölümün sonunda ne olmuştu? İşte beyninde tümör olduğunu söyledi kız. Eleman tam boşanacağız boşanacağız derken bir anda hebele hebele diye kaldı. İkinci bölümde ise artık neden bu noktaya geldiğini olayların biraz daha anlamaya başlıyoruz. Aralarındaki çekimin nereye gittiğini görüyoruz. Neden bu kadar kötüye yöneldiğini iyice anlamaya başlıyoruz. Meyra'nın ailesiyle yaşadığı çatışmaları da izlemeye başlıyoruz aslında. Özellikle hani Selim'i ailesine karşı nasıl savunduğunu görüyoruz. Selim'in yanlış anlamaları, işte Meyra'nın yanlış anlamaları, ikisinin de karşılıklı flashbacklerini izlemeye başlıyoruz. Biraz daha konu çetrefilli demeyeyim de altyapı hikayesini yazmaya devam ediyor kendi adına. Tabii her Türk dizisinde olduğu gibi alttan alttan böyle fişfikleyen dedikoducu karakterlerimiz olur. Burada Öznur Serçeler'in canlandırdığı Sema bu rolü üstlenmiş. Şu an Meyra'ya kıl olduğu için muhtemelen Barış Arduç'un canlandırdığı Selim'e böyle Meyra'nın yapıp da yapmadığı ya da çok net olarak bilip bilmediği bazı şeyleri yumurtluyor. Selim de tabii iyice soğuyor moğuyor. Ama işler bu Sema'nın istediği gibi olmuyor. Bu arada yeni bir karakterimiz var aslında. Birinci bölümde olacağını düşünüyordum ama ikinci bölüme gelmiş. Berk Cankat'ın karakteri. Berk Cankat'ı da bu arada şuradan hatırlayabilirsiniz.
Atatürk filmlerinde Ali Fuat Cebesoy'u canlandırmıştı. Burada Ercan Sezer isimli karakteri canlandırıyor. Bu Meyra'nın AVM'ye katmaya çalıştığı ünlü markanın maliyesiyle ya da işte reklam veya pazarlamasıyla ilgilenen bir kişiyi canlandırıyor. Tam çözemedim orayı. Çok dikkat etmedim aslında orada pozisyonunu ne söylediler ama neyse. Ama sanırım burada Selim'e rakip olarak kötü karakter olarak diziye katılacak gibi görünüyor. Bunun ardından da tabi aralarda bir sürü şeyler oluyor ama yani overall'da genelde dediğim gibi flashbackler, Barış'la Hande'nin birbirlerine olan aşkı ve daha sonra soğumasıyla ilgili bir sürü flashback izliyoruz. İyice ailesiyle kapışmasını izliyoruz. Barış Arduç'un, Selim'in yani Meyra'yı hala seviyor olması ihtimali var. Her ne kadar böyle kendini sevmiyor inandırmaya çalışsa da Meyra için hala fedakarlıklar yapmaya devam ediyor. Ve tabii özellikle Ercan karakteri araya sıvışmaya başlayınca Selim iyice böyle bir kıskançlıkla beraber o eski kıvılcımı yakalıyor gibi Meyra'ya karşı. Meyra da işte öleceğim de gideceğim de bilmem ne derken Selim bu arada doktoruyla da görüşüyor Meyra'nın ve deneysel bir tedavinin olduğundan falan bahsediyorlar. Zaten deneysel bir tedavi olmasa <laughs> ana karakterlerin hepsi 5. bölümde mefta olurdu. Burada bakalım bu deneysel tedaviye kaçıncı bölümde yönelecekler. Böyle iyice birbirlerine olan aşkın böyle depreşmesi gerekiyor o noktaya kadar. Bir de tabii cliffhanger'a ihtiyaç duydukları anda bunu yerleştireceklerdir diye düşünüyorum. Bölümün sonunda da bir av sahnesi var. Bu av sahnesi de sanki böyle Kıvanç Tatlıtuğ'un başrolünde oynadığı Aile diye bir dizi vardı. Serenay Sarıkaya ile diye yanılmıyorsam. Böyle oradaki ailenin böyle inanılmaz büyük çiftliğinde yaşanan bir av sahnesi gibi gösteriliyor. Ama böyle 3 kişi oraya, 5 kişi buraya, aman da birbirimizin alanına girmeyelim falan diye böyle hazırlıklar hazırlıklar yapıyorlar ama bu Ercan denen arkadaş Selim'i kışkırtmak için bir takım hareketlerde bulunuyor yine. Arada da şöyle bir durum var. Selim ailesine boşanacağını söylediği için ailesi tetikleniyor. Kardeşleri kendi işlerinin bozulmaması için babasını kışkırtıp Selim'le konuşmaya gönderiyorlar İstanbul'a ama tabii bunlar av sahnesi için çiftlik evine gidiyorlar işte, her neyse artık orası büyük bir arazi gibi görünüyor. Yetişemiyor. Sonra dönüyor memleketine. Bu sefer çocuklar diyor ki niye konuşmadın etmedin bilmem ne. Amanla telefonla ara. Bu esnada tabii Meyra ve Selim'in yolları ayrılıyor. Birbirlerinden ayrılıyorlar. Zaten o esnada işte Ercan'la Selim karşılaşıyor falan. O ilginç ve gereksiz sahneden sonra hiçbir şey olmuyor zaten o sahnede. Meyra bir domuzla karşılaşıyor. Meğersem işte bu babasının yeni eşi. Meyra'nın üvey annesi Sema ile meğersem ortak planlar peşindeymiş ve bu işte av sahnesi ve av muhabbeti sırasında zaten ne avlıyorlarsa artık İstanbul'un dışında biraz çiftlik varsa kuşmuş herhalde. Meğersem yaban hayvanlarının olduğu bir nokta da varmış dışarıda, ormanlık alanda. Oradaki telleri kestirmiş de bilmem ne de yaban hayvanı girsin de. Yani tesadüf mü desin artık ne yaparsın? Bir planın bu kadar tesadüflere bırakılmış olması kötülerin planının diyeyim. İyice saçma geldi bana. Her ne kadar orijinal yapımdaki bazı saçmalıkları da düşünürsek Kore yapımındaki Burada daha da saçma gelmeye başladı. Biraz daha uzun olduğu için sahneler böyle bir anda olup bitmiyor. Böyle gözünü açıp kapayınca geçmiyor. Yani o saçmalığı doya doya izliyorsun. O yüzden böyle rahatsız etti o sahne. Ama şöyle söyleyeyim, bu domuzun 3D sahnesini fena yapmamışlar. Çok çok rezalet durmuyor. Genelde bu tip 3D kattıkları sahneler Türk dizilerinde çok kötü görünür. Burada o kadar da kötü görünmüyor. Neyse ki. Öyle bir confrontation oluyor işte domuzla Meyra. Son anda Selim yetişiyor, domuzu vuruyor falan. Meyra'yı kurtarıyor. Ama kurtardığı sırada da ne demiştik? Çocukları babasına ara, Meyra ile konuş, ayrılmasınlar, boşanmasınlar, cart curt. Boşanmayın, boşanmayın, boşanıyormuşsunuz, niye öyle yapıyorsunuz da aman da barışın da edin dediği için Meyra arada derede ne kaçıyor ne kafası çalışıyor falan. Öyle değişik bir cliffhanger'la ikinci bölüme veda ediyoruz. Hani bölümün ortalaması nasıldı dersen birinci bölümden biraz daha zayıf bir bölümdü diyebilirim. Ama konuyu yürütebilmek için bazı alanlar açmışlar gibi görünüyor. Özellikle işte Ercan karakterinin diziye katılması için bir alan açılmış. Sonuçta bu diziyi yürütecek bir kötü karakter daha olması gerekiyormuş. Kızın üvey annesi ve işte halası mıydı artık neyse her neyse. Sema karakteri kimse artık. Ailenin içinde mi dışında mı çözemediğim bir karakter. Sürekli evde ama böyle ailenin dış kapı mandalı gibi duruyor. Üçüncü bölümde bakalım nereye gidecek bu iş. Yurt dışı izlenmeleri diziyi kurtarabilecek mi? Yoksa aldığımız haber gibi 6. bölümde veda mı edecek? Onu da göreceğiz. Ama şimdilik 6. bölüme kadar biz devam edeceğiz. ATV'de yayınlanan bu dizi gibi. Umuyorum 3. bölümde bizimle buluşursunuz. Bu ikinci bölüm biraz böyle savsak oldu. Kusura bakmayın. Hem yoğun bir hafta geçirdik hem zaten ikimiz bir arada yapamadık. Sizin de bana eklemek istediğiniz ve kaçırdığımı düşündüğünüz yerler varsa altta yorumlara bekliyorum. İkinci bölüme puanım 6. Bu 5,5-6 civarı o arada bir yerde benim için. Hani vasatın altında kaldı bu sefer. Evet, buraya kadar herhalde konuşmak istediğim her şeyi konuştum. Videomuza beğeni bırakmayı, kanalımıza abone olmayı, katıl butonundan da belki bize minik bir destek olmayı tercih edersiniz. Kendinize iyi bakın. 3. bölümde demin dediğim gibi görüşmek üzere. Hoşça kalın.